Hureyre radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem kal. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet olan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş ki bu hadis-i şerif Müslim'de, Ebu Davud'da, Nesai'de, Tirmizi'de ve İbn Hibban'ın sahihinde geçmiş. Arkadaşlar, Men salla aleyye salaten vahideten sallallahu aleyhi aşran, kim benim üzerime bir salavat getirirse, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed veya sallallahu aleyhi ve sellem veya hangi salavatı biliyorsanız, kim diyor benim üzerime bir salavat getirirse Allahu Teala ne yapar? Ona 10 sefer rahmet eder diyor. Allahu Teala'nın 10 sefer rahmeti nelere kadir? Yine bir başka rivayette de men zukirtu indehu fel yusalli aleyh. Kimin yanında ismim zikredilmişse Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Herkes ne yapması gerek? Hemen salavat getirmesi. Kimin yanında diyor ismim zikredilmişse fel yusalli aleyhi. Bana ne yapsın? Salavat getirsin. Man salla aleyhi salaten vahiden sallallahu aleyhi aşra salavatin. Bir salavata 10 salavat demiştik. Ve yahuttu anhu aşra seyyiatin. Nesai'nin, İmam Ahmed'in rivayetinde ve Nesai'nin rivayetinde ise Hakim Müstedrek'in rivayetinde aynı zamanda da 10 tane günahı silinir diyor. Ve yerfa'uhu biha aşra derecetin, aynı zamanda da 10 derecesi yükselir. Bir salavata Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme getirilen bir salavata Allahu Teala 10 sefer rahmet ediyor. Allahu Teala 10 tane günahını siliyor ve aynı zamanda Allahu Teala o salavat getiren kişinin derecesini 10 kat yükseltmiş oluyor.